Merhaba arkadaşlar. Sonunda 500 abone olabildik ve ilk çekilişimizi şu an başlatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu güzeller güzeli bakıcı Skipper bebeğimiz çok yakında bir arkadaşımızın olacak.
Ne?
Şöyle tekrar göstereyim. Çok tatlı bir bebek. Sizlere sormuştuk ve çoğunluk bu bebeği istediği için ilk çekilişimizde bu bebeği veriyoruz. Evet arkadaşlar, cumartesi günü gece 12'ye kadar videomuza katılıyorum yazanların hepsini çekilişe katacağım. Pazar günü de çekilişimizi yapacağım ve sizlerle kazanan talihliyi açıklayacağım.
Yam.
Bir kazananımız, bir tane de yedeğimiz olacak arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Videonun altına katılıyorum yazmanız yeterli. Tabii kanalımıza abone olup bildirimleri de açmanız gerekiyor. Bunu da söyleyeyim sizlere. Bu kadar arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum.
Bon şans.
Umarım çok isteyen kişiye gider.
Bon şans.
Tabii bu Tuana sizlere bol şans. Tekrar söylemek ister misin aşkım?
Bon şans.
Evet arkadaşlar, Tuana da sizlere bol şans diledi. Arkadaşlar bu ilk çekilişimiz ama son çekilişimiz değil. Ailemiz büyüdükçe çekilişlerimiz de devam edecek. Umarım daha çok çekilişlerimiz olur ve isteyen herkese böyle güzel hediyeler gönderebiliriz. Neyse, lafı çok uzatmıyorum. Herkese bol şans arkadaşlar.